Bismillah.
Ee, Selçuk şimdi öyle bir dur, tamam mı? Hanım çekiyor mu telefonu? Kayıt yapıyor mu?
Çekiyor çekiyor abi.
Hı hı.
He. Şimdi Selçuk e, serbest bırakıyorsun kendini agam, tamam mı?
Tamam.
He. İlk beşim senin üstündekileri alacağız, tamam mı? Büyüleri, müyüleri ne var ne yok.
Tamam abi.
Kerim tamam, serbest bir şekilde. Kerim gir Selçuk'un başından. Rahim sen de ayaklarından gir. Selçuk'un üstündeki büyülerin hepsini alın midesine doğru. Tamam. Çocuğu öne doğru çekerek içinden büyüleri alın çıkın. Öne doğru çekerek çocuğun içindeki büyüleri alın çıkın. Çekin çocuğu öne doğru. Çekin, beklemeyin Allah'ın izniyle. Çek çek çek, bekleme çocuğu Kerim Rahim. Selçuk gözlerini kapa, serbest bırak kendini. Kerim Rahim çocuğun içindeki büyüleri alın, hızlı bir şekilde öne doğru çekin çocuğu. Çekin öne doğru. Çek çık. Alın içindeki büyüleri çekerek. Alın alın içindekileri, çekin öne doğru çocuğu. Çıkın içinden. Çek biraz daha bastır çocuğu. Çekin. Serbest bırak kendini Selçuk. Çekin biraz öne doğru çocuğu. Ee, Kerim bak çocuğun ensesinde de bir tane şey var ha, nazar var. Arkaya doğru çekerek alın onu da çıkın çocuğun içinden. Çek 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 çocuğu. Çek bastır. Serbest bırak abim kendini. Düşersen koltuğa düşeceksin, tamam mı? Koltuk var arkamda. Kerim Rahim çocuğun ensesindeki büyüyü alın, tamam mı? Arkaya doğru çekin çocuğu. Çıkın içinden. Çek. Tamam. Tamam abim, şimdi üstündekileri aldık senin. Dur öyle rahat ol, tamam mı? Annenin ismi Neriman mıydı senin?
Evet abi.
Almanya'da değil mi bu?
Evet.
Tamam, kapat gözlerini. Senin üstünden anneni temizleyeceğiz. Kerim Rahim, girin çocuğun biriniz ayaklarından biriniz başından. Ha, annesinin üstündeki büyüyü hızlı bir şekilde Neriman'ın üstündeki büyüyü alın.
Çocuğu arkaya doğru çekerek alın çıkın çocuğun içinden hadi. Arkaya doğru çekerek hızlı bir şekilde çıkın çocuğun içinden. Bastırın. Tamam. Kalk şimdi babanın üstündekileri alalım. Babanın ismi Sunay mıdır?
Evet abi.
Ha. Sunay'ın üstündeki büyüyü hemen girin bacaklarından biriniz ayaklarından. Çocuğun babasının üstündeki büyüyü alın, çocuğun içini çekin çıkın arkaya doğru hadi. Hızlı bir şekilde. Almanya'da vurun babası, evet. Hadi çekin arkaya doğru çocuğu içindekilerle beraber çıkın. Babasının üstündekileri büyüleri alıp da. Bekleme Kerim Rahim, hızlı bir şekilde çekin. Tamam. Eşinin üstünde bakalım şimdi var mı yok mu? Kapat gözlerini abicim. Eşinde büyü varsa öne doğru çekin çocuğu hızlı bir şekilde. Öne doğru. Bekleme. Çek biraz daha. Bir daha çek. Tamam. Eşinin içindeki büyüleri de alın çocuğun içinden. Çekerek çıkın gidin. Eşindekileri alın çocuğun içinden girin. Eşindeki büyüleri alın. Çekin. Tamam. Kalk bakalım. Şimdi bak bakalım bana gözlerimin içine. Euzu bi kelimetillahi tameti min külli şeytanın vahmeti ve min külli hainin lamma. İnneke mecutun ve inne mecut senedi ve canib şefaati ve ma halaka bükütun vel ecmali cemilü kesir. Vel cinni şeytani maşidika. Geçmiş olsun abicim. Amin.
Amin.